Afiyet olsun Dilacığım. Misafir bekliyor muydun?
Yo. Feride?
Merhaba Dila.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Dila kim geldi?
Seyhan.
Abla?
Seyhan'ım, gülüm biz geldik.
Feride.
Ya Dila biliyorum gelme dedin ama vallahi kusura bakma.
Evi nasıl buldunuz?
Aslı'dan.
Seyhan.
Efendim abla.
Seyhan, gülüm hadi gidiyoruz eve.
Hadi topla çantanı, eve gidiyoruz.
Ben gelmiyorum.
Ne?
Niye?
Gelmiyorum abla.
Kapıda kaldınız. Buyurun. İçeri gelin.